Aydınlanma notlarından merhaba, hoş geldiniz. Bugün aşırı yemek üzerine tapping yapacağız. Yemeğe oturduğunuzda veya atıştırmaya başladığınızda kaç kez kendinizi bir türlü yemekten veya atıştırmaktan durduramadınız? Ve hatta yedikten sonra tıka basa doydum ama yemeği bırakamıyorum, yememi kontrol edemiyorum dediniz. Kaç kez tamam bu son kaşık, bu son dilim kek, börek, çikolata dedikten sonra tüm tencere, tepsi ya da paket bitti. Böyle olduğunda sanki bir şey aklınızı ve bedeninizi ele geçiriyor gibidir, değil mi? Yemenizi bir türlü kontrol edemezsiniz. Eminim hepimiz bir şekilde bunu deneyimledik. Belki çoğunuz bunun altında duygusal bir impuls olduğunu hissetmişsinizdir. Sizde rahatsızlık yaratan duyguları hissetmekten kaçmak istediğiniz için yeme dürtüsü hissediyorsunuz. Kendinizi rahatlatmak veya duygusal acı ve rahatsızlık hissetmekten kendinizi korumak için bedeninizi yiyeceklerle dolduruyorsunuz. Bunu başka kaynaklardan da duyduğunuza eminim. Yani aşırı yemenin nedenini, şimdi biraz önce söylediğim nedeni. Ama bazen nedeni öğrenmek, çözüm yaratmak için harekete geçmeye yardımcı olmuyor. Belki basitçe şu soruyu sorarak başlayabilirsiniz. Neden kendimi aşırı yemekten alıkoyamıyorum? Neden bunu kontrol edemiyorum? Şu anda ya da geçmişte aşırı yemeye başladığınız, ilk başladığınız zaman hayatınızda neler olduğuna, neler yaşadığınıza dikkatinizi vererek kendinizi korumanız gerektiğine hissetmenize ya da yalnızca yediğinizde kendinizi rahat hissetmenize neyin neden olduğunu bulabilirsiniz. Bunların bir kısmı öğrenilmiş davranışlar. Çalıştığım insanlardan bazıları kendileri için yemeğin sevgiyi ve değer verilmeyi simgelediğini fark ettiler. Çocukken örneğin düşüp incinmişlerse veya bir şekilde mutsuz olmuşlar ya da üzülmüşlerse ebeveynleri al bunu ye bak bunu yiyince hiçbir şeyin kalmayacak, her şey geçecek diyerek ellerine bir şeyler tutuşturmuş yemeleri için. Ebeveyn sürekli böyle davrandığında, yani o an yaşanılan duygular ve hisler üzerine konuşmak ve bunları çözümlemek yerine yaşadığınız acıyı ya da mutsuzluğu yemekle yok etmeyi öğrenirsiniz. Oysa ki sadece acı yaratan, mutsuzluk yaratan her ne deneyimlediyseniz onun hakkında konuşmak ve o konuda anlaşıldığınızı hissetmek konuyu çözüp geçip gitmesine, ilerlemenize yardımcı olacaktı. Ama bunun yerine duygularınızı uyuşturmak ve bastırmak için yemeği öğrendiniz.
Ve belki de hala kendinize öğrendiğiniz şekilde yardım etmeye çalışıyorsunuz. Aşırı yeme dürtüsünün ortaya çıkmasının bir başka nedeni de can sıkıntısı, yalnızlık duygusu, yoksun kalma korkusu. Yani bir başkası yemekleri yiyip bitirmeden önce tüm yiyecekleri yemek gerekiyormuş gibi hissetmek. Başka bir deyişle duyulan yoksunluk hissi veya benim için asla yeterli miktarda yok hissi. Aşırı yemekle ilgili başka nedenler de var. Ancak bunlar en yaygın nedenler olduğu için bugün bunlar üzerinde tapping yapacağız. Daha önce paylaştığım tappinglerde söylediğim gibi bu tappingde de konuyu genel olarak ele alacağım. Sizi aşırı yemeğe iten nedeni tam olarak biliyor olabilirsiniz. Konuya tam olarak odaklanma yaratacağı için bunu bilmeniz çok güzel tabii. Ama bilmiyor da olabilirsiniz. Nedeni bilmiyor da olabilirsiniz. Hiç sorun değil, bilmeseniz de sorun değil. Sadece benimle birlikte tapping yapın. Kendi yaşadıklarınıza uyarlamak için benim söyleyeceğim kelimeleri değiştirin lütfen ve kendi söyleme tarzınızla söyleyin onları. Kendi ifadenizle söyleyin. Çalışmamız sırasında lütfen kendi duygusal ve fiziksel sağlığınızın sorumluluğunu üstlenin. Eğer kendinizi gerçekten bir çıkmazda hissediyorsanız bu konuyla ilgili veya bunu yaşamak size çok ağır gelmeye başlamışsa, çok ağır geliyorsa lütfen bir uzmandan yardım alın. Tapping'i ilk kez yapacak olanlar sadece benim yaptıklarımı ve söylediklerimi tekrar edin lütfen. Ben size rehberlik yapacağım. Şimdi elimizin bir kenarına vurarak tappingimize başlıyoruz. Hangi eliniz olduğu önemli değil. Sadece tappingi bir tarafa yapmanız iyi olur. Hangi elinizi kullandığınız önemli değil. Şimdi benim söylediklerimi tekrar edin lütfen. Aşırı yemek yemeyi durduramamama rağmen kendimi olduğum gibi seviyor ve kabul ediyorum. Bir yanımın gerçekten durmak istemesine ama bunu kontrol edemememe rağmen kendimi seviyor, kabul ediyor ve affediyorum. Aşırı yemekle ilgili sanırım kendimle ilgili bir mutsuzluğu görmezden gelsem de bu nedenle sürekli yediğimde kendimi mutlu hissetsem de bu davranışımın altında ne olduğunu keşfetmeyi ve onu bırakmayı seçiyorum.
Başın üstüne gelin şimdi. Başınızın tam üstü. Yeme isteğimi durduramıyorum. Kaş önü, kaşınızın hemen başlangıç noktası. Yeme isteğimi durduramıyorum. Göz kenarı, sadece bir tabak, sadece bir kurabiye, sadece bir kaşık, neyse o, siz onu söyleyin. Dedim ama gene her şeyi bitirdim. Her şeyi sildim, süpürdüm. Gözaltı, gözünüzün hemen altındaki kemik. Neden böyle yapıyorum? Burun altı, burnunuzun hemen altı. Neden kendimi durduramıyorum? Çene, dudağınızın altı, hemen çenenizin ortası. Sanırım gerçekten problemlerim var. Köpücük kemiği, köpücük kemiğinin hemen altı. Kendimi durduramadığım için çok suçlu hissediyorum. Kol altı, kol altının on dört on beş santim aşağısı. Kendimi durduramadığım için çok utanıyorum. Kendimi kontrol edemediğim için çok utanıyorum. Başüstü, yemeği durduramıyorum. Yemeği kontrol edemiyorum. Kaş önü ve hala yemek istiyorum. Göz kenarı, acaba neyi hissetmekten kaçmaya çalışıyorum? Gözaltı, çok açık duygularımı yiyecekle bastırıyorum. Burun altı, kabul etmek benim için zor ama doğru olan bu. Hissetmek istemediğim duygularımı yiyecekle bastırıyorum. Çene, öfkeyi, korkuyu, üzüntüyü, mutsuzluğu bastırıyorum. Köpücük kemiği, yemek yemek onlarla yüzleşmekten daha kolay. Kol altı, ama kendimi ne kadar oyalasam da, onları görmezden gelsem de onlardan kaçamıyorum. Aşırı yememi kontrol edemiyorum. Başüstü, belki de neler olup bittiğini gerçekten fark etmenin, anlamanın zamanı geldi.
Kaş önü. Neyden kaçmaya çalışıyorum? Neyi görmezden gelmeye çalışıyorum? Göz kenarı. Belki de sadece sıkılıyorum. Gözaltı. Ama bu da isteklerimi yerine getiremediğim, gerçekten ne istediğime önem vermediğim anlamına geliyor. Burun altı. Sanki hayatımda bir şeyler eksik. Çene. Bununla ilgili her neyi bırakmam gerekiyorsa artık bırakmayı seçiyorum. Köpücük kemiği. Gücümü geri almayı seçiyorum. Kol altı. Kendi gücümü geri almak için kendime yardım etmeyi seçiyorum. Başüstü. Bu seçimi yapmak beni rahatlattı. Kaş önü. Bu seçimimle giderek daha da çok yönetebileceğimi hissediyorum. Göz kenarı. Belki artık aşırı yemekten özgürleşebilirim. Gözaltı. Şimdi bu olasılığın ne kadar yükselttiğini, ne kadar arttığını hissediyorum. Burun altı. Yemek her zaman orada olacak. Çene. Yiyecekler sadece köpücük kemiği, bedenimin ihtiyacı olan besinleri almama yardımcı oluyorlar. Kol altı. Hmm, artık kendimi daha sakin ve kontrollü hissediyorum. Yiyeceğe karşı bakış açımın değiştiğini hissediyorum. Bilekler, iki bileğinizin içine birbirine vurarak tapping yapın lütfen. Bırakmayı seçiyorum. Bırakıyorum. Çok daha huzurlu ve sakin hissediyorum. Tapping yapmayı bırakabilirsiniz şimdi. Yavaş ve sakin bir nefes alın. Verdiğiniz nefesi bırakın gitsin.
Şimdi nasıl hissettiğinize bakın. Aklınızda bir yerler, bana ne yapacağımı söyleme. Bu çok saçma bir şey ve asla işe yaramayacak diyor olabilir. Bu direnci hissedebilirsiniz. Eğer böyle bir direnç hissediyorsanız bu konuşmayı susturana kadar tapping yapmaya devam edin. Yani direnciniz üzerine tapping yapmaya devam edin. Ne olursa olsun direncinizi görmezden gelmeyin lütfen. Bu çok önemli. Çünkü tapping yaparak şu anda direncinizi görmeye kadar ulaştınız. Artık diren, direndiğinizi görüyorsunuz bir şeye, bu konuya. Onun için direnciniz üzerinde tapping yapmaya devam etmek çok önemli. Hadi gelin bir tur daha yediğinizde hissettiğiniz rahatlık duygusuyla ilgili bir tapping yapalım. Yine elimizin, bir elimizin kenarına tıpışlayarak başlıyoruz tapping yaparak. Benim söylediklerimi benden sonra tekrarlayın lütfen. Biliyorsunuz artık. Kendimi rahatlatmak için yemek yememe rağmen kendimi seviyor ve kabul ediyorum. Küçük yaşta üzgün ve mutsuz olduğumda yemenin tüm sorunları çözeceğini öğrenmeme rağmen kendimi seviyor ve kabul ediyorum. Yemek benim için duygusal bir boşluğu doldurmaya gerçekten yardımcı olsa da ve bunun tamamen böyle olduğunu da kabul ediyorum. Bunun için kendimi affediyorum ve bunu bırakmayı seçiyorum. Baş üstüne gelin, başınızın üstüne. Daha çok yemeğe ihtiyacım var. Yemeği durduramıyorum. Kaş önü, yeme isteğimi durduramıyorum. Göz kenarı. Kötü bir gün geçirdim. Gene canım bir şeylere sıkıldı. Gözaltı. Kendimi çok yorgun ve yalnız hissediyorum. Burun altı. Çok sıkılıyorum. Çene. Kendimi çok endişeli hissediyorum. Köpücük kemiği. Kesinlikle beni rahatsız eden bir şey var. Bir şey olduğunu hissediyorum. Kol altı. Sanırım bu rahatsızlığı hissetmek istemediğimde onu yiyecekle bastırıyorum. Başüstü. Yemek benim için rahatlık demek, rahatlamak demek.
Kaş önü. Yemek sevgi demek. Yemek güven demek. Yemek korunmak demek. Göz kenarı. Bana her zaman bu öğretildi. Bunu öğrendim. Gözaltı. Her ne zaman kendimi kötü hissettiysem birileri rahatlatmak için beni besledi. Burun altı. Niyetleri iyiydi aslında. Kötü bir niyetleri yoktu. Çene. Her şeyin çözümü bir şeyler yemek ve rahatlamak ve mutlu olmak. Köprücük kemiği. O anda gerçekten öyle oldu. Ya da en azından bana öyle hissettirdi. Kol altı. O yiyeceklerle önemsendiğimi ve sevildiğimi hissettim. Başüstü. Ama şimdi bunun benim için bir çözüm olmadığını fark ediyorum. Kaş önü. Aslında o zaman gerçekten benim için bir çözüm yaratılmıyordu. Göz kenarı. Sadece yiyecekle teselli ediliyordum. Gözaltı. Aslında yiyeceklerle aramda bana yardımcı olan bir ilişki yaratmıyorum. Burun altı. Benim onları yemeyi sevdiğim gibi yiyecekler beni sevemez ki. Çene. Ve sonuçta aşırı yemek bana her yönden sağlıklı bir çözüm de sunmuyor. Köprücük kemiği. Belki de gerçekten ne olup gittiğinin farkına varma zamanı geldi artık. Kol altı. Kaç kez kilo vermek için diyete başladım ama devam edemedim. Hiçbir işe yaramadı. Başüstü. Şimdi fark ediyorum. Bu kesinlikle diyet yapmakla ya da kilo vermekle ilgili değil. Kaş önü. Bu tamamen benimle ve nasıl hissettiğimle ilgili. Göz kenarı. Sonunda fark ettim. Gözaltı. Bunu fark etmek beni rahatlattı.
Burun altı, bunu çözeceğimi artık hissediyorum. Çene, belki sadece tapping yapıp köprücük kemiği, hissettiğim duyguyu kabul edip bırakmak için kendime izin verebilirim. Kol altı, şimdi sakinleşmeyi ve kendime bu izni vermeyi seçiyorum. Kendimi sevmeyi seçiyorum. Bilekler, artık daha sakinim. Bırakmayı seçtikçe daha rahat, güçlenmiş ve huzurlu hissediyorum. Tapping yapmayı yavaşça bitirebilirsiniz. Şimdi sakin ve rahat bir nefes alın. Verdiğiniz nefesle bırakın gitsin. Nasıl hissettiğinize bakın şimdi. Yaptığımız tappingden sonra daha sakin ve rahat hissettiğinizi fark edebilirsiniz. Aynı zamanda ortaya çıkan bazı duyguları da fark edebilirsiniz. Aklınıza gelen görüntüler, konuşmalar, duygular, ortaya çıkan duygular, neler varsa bu konuyla ilgili olan ya da hiç ilgisi olmadığını düşündüğünüz her şeyi not alın lütfen ve bunlar için de ayrıca tapping yapın. Çalışmayı bırakmayın. Kendinizi daha sakin hissedene, gücünüzü geri alana kadar tapping yapmaya devam edin lütfen. Çalışmaya ve tapping yapmaya devam ettiğinizde değişim ve dönüşüm yaratıp sizi sınırlayan düşüncelerden özgürleşeceğinize emin olabilirsiniz. Buraya gelip kendinizde dönüşüm yaratma cesareti gösterdiğiniz ve kararını verdiğiniz için sizleri kutluyorum. Her zaman sevgiyle, huzurla ve sağlıkla olun. Namaste.